Breaking feedback unless I'm gonna stay right here. Stay till it disappears. One way, gonna lay down, be still, won't waste another tear. Wait till it disappears.
Selamlar. Kahvaltım şu an hazırlanıyorken saat 2 oldu bu arada. Azıcık sohbet edelim dedim ve saçım ıslak olduğu için birazcık üşüyor şu an kafam. Neyse, merhabalar. Günaydın. Ben çok kilo almışım. O kadar kilo almışım ki gerçekten çok moralim bozuldu. O yüzden bugün sağlıklı beslenmeye, spor yapmaya başladım düzgün. Bunları da bir video çekiyorum ama ayrı bir video koyayım dedim. Çünkü hepsini aynı videoya koyunca bir anda spor, bir anda yemek falan böyle karışıyor. O yüzden dedim bu yine online bir vlog olsun, günlük vlog. Ders çalışmam gerekiyor bugün. Onları ayrı yaparım. Ders çalışmak deyince aklıma geldi. Okuldan çok sevdiğim bir arkadaşım YouTube kanalı açmış. Şuraya koyacağım. Aşağıya da linkini bırakacağım. Halil arkadaşımın adı, kimya okuyor. Kimya ile alakalı bir kanal açmış. Şimdi AYT kampına başlamış. O yüzden tavsiye ederim. Bakın aşağıya linkini bırakıyorum. Bir de şimdi arkadaşlar size bir şeyden dert yanacağım. Duştan çıkınca işte böyle yüz maskesi falan yapılır ya, dedim yüz maskesi yapayım. Ama yüz maskem yok. Şimdi yüz maskesi almak istiyorum ama ben istiyorum ki böyle içeriği doğal olsun, ne bileyim vegan olsun, hayvanlar üzerinde deney yapmasın. Böyle bir marka yok yani. Kapı çaldı bir saniye. Yani böyle markalar yok. Olanlar da çok pahalı. Ben hani Bir ürün alıyorken özellikle hayvanlar üzerinde deney yapıyor mu yapmıyor mu, vegan mı, buna çok dikkat ediyorum. Çünkü her seferinde söylediğim gibi yani kozmetik için böyle ne bileyim aşırı elzem olmayan şeyler için hayvanlar üzerinde deney yapmak bana etik gelmiyor ve bunu yaparsam kendimi çok ikiyüzlü hissettiğim için almamaya çalışıyorum diyeyim. Eğer şu an hani kullandığım ürünlerde falan görürseniz de bunlar geçmişten kalmadır. Neyse yani bunu yapan bir marka bulamadım. Ya böyle güzel maskem olsun istiyorum. Hani içeriği temiz olsun, hayvan üzerinde deney yapmasın. Olanlar da çok pahalı. Keşke bunlar biraz daha alınabilir yapılsa. Kendime böyle bir kahvaltı hazırladım. 2 yumurtanın omlet, böyle bir ekmeği ikiye bölüp tost yaptım ve böyle bir krem peynir koydum. Şimdi bunu yiyeceğim. Şimdi daha deminki konudan sonra geçen kendime Rossmann'dan şöyle bir şey aldım. Hyaluronik asit. Bunun yararlarına bakın internetten. Güzel yararları var ve fiyatı 40 lira falan da belli ki bayağı uzun ömürlü gidecek bu ve vegandı. O yüzden şimdi bunu süreceğim. Sonra odamı toplayacağım. Çünkü sabah spor yaptım ve sonra her şeyi bıraktım. Ama bu da böyle garip bir yapısı var. Bunu tam çözemedim. Daha şu an önermiyorum bunu. Birazcık denemem gerekiyor. Bakalım bir değişiklik olacak mı yoksa olmayacak mı? Neyse odamı toplayacağım. Şimdi ders çalışacağım. Borçlar hukuku sınavım var ayın 27'sinde. Sınava kadar birazcık ders çalışmam gerekiyor. Ki dersten de kalmayayım. Medeni sınavı oldu. Biliyorsunuz benim medeniyle vakamı. Geçer not aldım. 56 aldım. Maşallah diyeyim yani. İlk sınavım benim geçen sene 28'di. İkinci sınavda 56 almak bana yetiyor. Yani size belki eğer çok kötü falan dersiniz demeyin yani bana yetiyor. Neyse borçlar hukuku çalışacağım şimdi. Artık bir dersten kalarak kalmak istemiyorum. Borçları da geçer not aldım. 57 aldım. Neyse çok konuştum. Şunu sürüyorken böyle artık böyle cilt bakımına taktım. Şimdi birazcık kameram hakkında da konuşayım. Küçük bir gelen sorulara cevaplayayım. İlk olarak bana çok kızmışsınız pazar videosunda. İşte çok titretiyorsun, gözümüz ağrıdı, başımız ağrıdı. Haklısınız ama benim de ilk kullanışım olduğunu unutmayın yani. İkinci olarak boyutu bakın. Görüyor musunuz? Bu kadar yani. Gerçekten elimden daha küçük. Üçüncü olarak markası DJI Osmo Pocket 2. Şuraya da yazarım. Öyle yani güzel bir kamera. Küçük. Tek problemi şarjı birazcık hızlı bitiyor gibi ama hızlı da doluyor. Çok konuştum biliyorum ama son bir şey söyleyip gidiyorum. Ders çalışmam gerekiyor. Daha demin böyle bir kargo aldım. Bana Bono Candles 3 tane mum yollamış. Ben de içinden birisini aynen de rica etmişler. Yaptığım çekilişin içinde bunlardan birini de ekleyebilir miyim diye. Tabii ki de eklerim. Yaptığım çekiliş işte ajanda, kahve ve kupa olan çekilişin içine bir de bu mumu ekliyorum. Hem içeriği güzel, organik, doğal, soyadan yapılmış. Ben bir de mumları çok seviyorum. En sevdiğim köşeme hemen ekledim. Onu da Instagram'da paylaşmıştım. Onu da size hediye etmek istedim. Hem de güzel böyle bir yılbaşı hediyesi olur diye düşündüm. Ve ben mumları çok seviyorum. Siz de seversiniz belki diye düşündüm. Detayları Instagram'daki son postta. O yüzden Instagram'a da bakın.
I cannot Go to sleep, buried in my chest. The only thing that's left. If you have love, you ought to give me some. And I would wait for someone else to come. Oh, it's sad, but it feels right. Are we just hallucinating now? This is the final I just take a bow. While it all falls apart, guess you can't win 'em all. Oh no, oh no. City, rain, city, I cannot go to sleep, buried in my chest. The only thing that's left. If you have love, you ought to give me some. And I would wait for someone else to come. Oh, it's sad, but it feels right. Are we just hallucinating now? This is the final I just take a bow. While it all falls apart, guess you can't win 'em all. Oh no, oh no.
Şimdi akşam yemeği yiyeceğim. Fakat daha demin o kadar çok, hani daha demin dediğimde yine bayağı oldu. Sarma atıştırdım ki şimdi o yüzden iki tane yumurta haşlayayım bari. Hani aç değilim ama maksat protein de almış olayım. Bir de bir şey yemiş olayım. Saat şu an tam olarak anlayamadım. Saatten anlayamadım. Telefon bakıyorum. 19.32, yani en azından böyle bir protein almış olayım. Ne bileyim, yumurta yemiş olayım.
Açıyorsun diyelim. Arka
Yumurtalarımı yaptım. Of, çok güzel gözüküyor. Şurada küçük bir defterim var. Çok yakınlaştırmayacağım ama 2021, yanlış yazdım bunu. 2021 hayallerimin, hedeflerimin yazılı olduğu bir defteri oldu burada. Size videoda anlattıklarım var genellikle ama farklı birkaç şey de var tabii. Ekstra şeyler de var.
Şimdi yemeğimi yerken, yemeğim şurada. How I Met Your Mother izleyeceğim her zamanki gibi. Ama yani yemek yiyorken güzel gidiyor. Sonra da maalesef ki biraz borçlar hukuku, biraz ceza hukuku ve yazmam gereken bir makale hakkında araştırmalar yapmam gerekiyor. O yüzden şimdi orada görüşürüz. Onu yaparken en azından. Şu an Beyza açık. Merhaba Beyza.
Merhaba.
Beyza benim hem okulda, öf, bildirimlerim geliyor da neyse artık. Beyza hem benim yurt arkadaşım, hem hazırlık sınıf arkadaşım, hem de daha üniversiteden önce dershane arkadaşım falan fistan, hem de arka sokağımda oturmasına rağmen asla <laughs> görüşmüyoruz. Asla ama.
Böyle de kaliteli biriyim.
Aytaç Eskişehir'de yaşıyor, senden daha çok görüşüyorum Aytaç'la. Beyza benim doğum...
Ben böyle biriyim. Ben adam değilim.
Neyse adam değil. <laughs>
Ama beni de böyle sevdin.
Ben seni böyle çok sevdim, anlatamam.
Ya.
Beyza ile gerçekten çok eğleniyorduk yurt odamızda.
Ağlayacağım.
Vallahi sus sus. Ki Beyza hep eve dönmek istiyordu. Şu an ne diyorsun?
Şu an itlik, serserilik, Taksim'in böyle sokak aralarından geçmek istiyorum. Böyle çok çok şerefsizlik yapmak istiyorum.
Beyza podcast çekiyor. Çok komik podcastler. Ne adı?
<laughs> Aşırı komik.
<laughs>
<laughs>
Bu mu yani podcast?
Çok
Değil mi?
Evet, tükürükler çıktı az.
<laughs> Kapıyorum, hadi elini salla. Evet.
Now I cannot go to sleep, buried in my chest. The only thing that's left. If you have love, you wanna give me some. And I will wait for someone else to come. Oh, it's sad, but it feels right. Are we just hallucinating now? This is the final act, just take a bow. While it all falls apart, 'cause you can't win 'em all. Oh no, oh no. City, rain, city.